Merhaba arkadaşlar, kanalıma sefa getirdiniz. Ee, öncelikle bir önceki videonun e, yaptığımız çekilişin kaz- kazananını açıklamak istiyorum. Kazananı e, Coagulator, sanırım bunun nickname'i. O arkadaş bize mail atarsa, bize ulaşırsa hediyesini vermek istiyoruz. Ee, şimdi videoya başlamadan önce her zaman söylediğim bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz biz bu kanalın e, kurduk ve gelirlerini her ay sizin belirlediğiniz bir kuruluşla bağışlamak istiyoruz. Gelir olursa inşallah. Bunu söylemek istedim. Yani bizim amacımız burada bir gelir elde etmek asla ve kesinlikle değil. Sizlerin göz önünde bunları yapacağım. Sonra bomba gibi bir şey söylüyorum hemen videoya başlamadan. Bu kanala, e, bu videoyu izleyen arkadaşlara için e, yeni bir çekiliş yapıyorum. E, abone olan, izleyen, yorum yapan ve beğenen arkadaşlar, bazı arkadaşlar işte beğeniyor, yorum yapmıyor, yorum yapıyor, beğenmiyor. Unutmayın kesinlikle çekilişin kuralları bu. Eğer birinden birini yapmazsanız hiçbir anlamı kalmamış oluyor ve hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Yani sadece bir like tuşuna basmak çok zor değil ama sonuçta ucunda kazanacağınız bir şey var. Ben olsam katılırdım. Ee, bir kişiyi V I P grubuna ücretsiz bir yıllık alacağım arkadaşlar. Ee, hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, e, Bitcoin bu haftanın başında düşmeye başladı. Bir düştü, sonra tekrar çıktı, toparladı. İşte Biden e, açıklama yaptı. E, işte biz Bitcoin'e düşmanız diye vesaire bir şeyler oldu. İran'dan bir açıklama geldi. E, Çin'den bir açıklama geldi. Bir anda düştü. Ölüyoruz, bitiyoruz muhabbetleri oldu. Tekrar retest hareketleri geldi. Birçok olaylar oldu. Bu arada ben çok yoğun olduğum için satışlar vermek zorunda kaldık. Alışlar vermek zorunda kaldık. Gerçi bir, bir önceki pazar biz Bitcoin almamıştık. V I P grubundakiler de biliyor. Ee, almamalarını söylemiştim. Zaten şu an nakitteyiz. Pazar gününü bekliyoruz. Pazar günü bir çekilme gelirse alacağız. Tabii bütün bunların arkasında herkes yorum yapıyor. İşte biri diyor ölüyoruz bitiyoruz. Biri diyor ki uçacağız, ultra mega o gelecek, silkeleme. Şöyle oldu böyle oldu. Piyasa karman çorman ve biz yatırımcılar, ben biz olarak söylemiyorum ama çevremde ve siz beni izleyen arkadaşlarım için çok çok üzülüyorum ve piyasayı bir kaosa sürüklüyorlar. Herkes konuşuyor ama bunun iç yüzünü açıklayabilen, net bir şekilde söyleyebilen insan yok. Ee, işin analiz kısmını yapacağız. Analiz kısmından sonra sizinle bunun e, görünmeyen yüzündeki bu Bitcoin neden düşüyor, neden yükseliyor, e, bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra ne olur? E, gelin hep birlikte izleyelim. Öncelikle analiz kısmına başlayalım. Arkadaşlar, E, gördüğünüz gibi bir önceki gün otuz birlere, otuzlara, yirmi dokuzlara, yirmi dokuz bin beş yüzlere kadar geldi. Bir iğne attı. Yani e, fitil attı. Tam bir mum yoktu aslında ama yine de bir fitil attı. Oradan bir geri döndü. E, Biden'ın açıklamasından sonra. Sonrasında bir test hareketi tekrar çıktı. E, sonra tekrar indi. Burada fark ettiyseniz e, üçlü bir dip yaptı. Yani e, şöyle gösterelim size. Bakın şurada güzelce üçlü bir dip yaptı. Şurada birinci dip, şurada ikinci dip, şuradan da tutarsam üçlü bir dip yaptı. Aslında burada W formasyonu var. İkili dip. İkili dipten sonra genelde yükseliş gelir. Ama işte teknik analizin tutmadığı kısmı da bu zaten. Tutacak diye bir şey yok. İkili dipten sonra burada şu derinlik kadar bir yükseliş gelmesi lazım. Yani buradaki şu derinliği alıp da şuraya koyarsak aşağı yukarı bunun kırk beş bin bantlarına gelmesi lazımdı. Gelmedi, olmadı. Üçlü dip var. Üçlü dipten sonraki de eğer Bitcoin ikili dipten sonra dönseydi hedef ne olurdu? Analiz kısmını konuşuyoruz şu an. Hedef iki buçuk ay sonra, bir buçuk ya da iki buçuk ay sonra hedef ne olurdu arkadaşlar? Hedef tamamen yetmiş dört bin olurdu. Bitcoin için konuşuyorum. Ama üçlü dip yaptı. Buradan dönerse artık hedef iki buçuk ay ya da bir buçuk ay sonra seksen bin bantlarında. Yani Bitcoin bu yıl sonu seksen bini görecek arkadaşlar. Bunda hemfikiriz. Kaçarı yok. Yani ultra olur olmaz bilmiyorum ama bir boğa piyasasının tekrar geleceğini söyleyebilirim size. Ha, tabii bunların e, temelinde bir şey söylemek istiyorum. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, şimdi gelelim e, kötü senaryoya. Arkadaşlar şimdi e, bir takım arkadaşlar diyor ki e, bir sonraki e, destek seviyesi eğer buradan dönmezse yirmi dört binlere Bitcoin düşeceğini söylüyorlar. E, olma ihtimali var mı? Arkadaşlar bunu keşke e, demeyeyim, keşke olsa demeyeyim. Şimdi bazı arkadaşlar beni taşa tutar, topa tutar. Yani şuraları düşmesini bekliyorlar. Şuradaki e, daha önceki, daha önceki yıllardaki e, dönüş yapmasına binaen, bir saniye pardon.
Şuralara gelmesini varsayıyorlar. Yani buradaki e, direnç noktasını tekrar destek noktası olarak görüp yirmi dört bin seviyesinden dönmesini söylüyorlar. E, bence buradan döner mi? Hayır, dönmez. Neden dönmez? Çünkü arkadaşlar artık işin içine kurumsallar girdi. Kurumsallar girdikten sonra bunu yirmi dört bine, yirmi bine indirmezler. Bu tabii benim kendi düşüncem, kendi görüşüm. Neden? Arkadaşlar çünkü kurumsallar zaten yirmi sekiz binden, yirmi beş binden, yirmi yedi binden toplar bunu. Toplarlar ve ben şuna inanıyorum yalnız, yani bir yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bini göreceğimize inanıyorum. Neden? Çünkü kurumsallar biraz daha sizin bizim gibi değil, mantıklı hareket eden, daha doğrusu mantıklı değil de yani bu adamlar kaostan beslenen adamlar oldukları için yani birçok danışmanları var. Ben ne yapacaklarını size söyleyeyim. Yani bunların amaçları, planları, bizim için tasarladıkları şey nedir, ne yapacaklarını ben size söyleyeyim. Arkadaşlar bunlar kurumsallar e, milleti e, gaza getirecekler. Birkaç da fake haber çıkaracaklar. Bitcoin düştü, düşecek yirmi dört bine vesaire deyip e, milletin elindekini satacaklar ve yirmi sekiz binden yirmi yedi binden toplayacaklar. Fake haberlerle toplayacaklar. Bir de şimdi benim yaptığım bir fake haberle başka bir YouTuber'ın yaptığı fake haberlerle bunlar olmaz ama kurumsalların yaptığı politikalarla, izlediği politikalarla bunlar olur. Sonrasında uçurup gidecekler. Bu Bitcoin yükselmeyecek olmasa zaten buna kurumsallar kesinlikle yatırım yapmaz. Şimdi Bitcoin'deki hedefi pozisyonlarımız bunlar. Peki altcoin'lerde ne yapmamız lazım? Nasıl bir politika izlememiz lazım? Kısa vadede şu an mesela bir aylık süreçte bile hangi coin nasıl yükselecek? Hemen onu konuşalım. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle hangi altcoin ne kadar yükselir bilemem. Ama şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'in düşüşüyle ya da yükselişiyle endeksi hareket eden borsa coin'leri var. B N B kesinlikle Bitcoin'le düşüyor, Bitcoin'le yükseliyor. KuCoin aynı şekilde. G T Token aynı şekilde. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bunlar Bitcoin ile beraber hareket ettiği gibi Bitcoin ile beraber çıkacak. Bunun kaçarı yok. Yani müthiş bir on x yapmasını bekliyorum. Tabii Bitcoin yükselirse. İyi senaryoyu da söyledim, kötü senaryoyu da söyledim. Peki şimdi biz bu pozisyonlar, senaryoyu söyledin, bu pozisyonları söyledin. Ne yapmamız lazım hocam? Arkadaşlar bakın. Herkesin yapması gereken şey aynı değil. Ben herkese aynı şeyi söyleyemem. Çünkü senin maliyetin farklı, senin alış yerin farklı, senin elindeki sermaye farklı. Bu her durum kendine özgü bir pozisyon gerektirir. Ama zaten Sen zararına satış vermediysen, yüzde elli yüzde yetmiş bir kaybın varsa bekle. Süründüğün kadar sürünmüşsün, artık sürün. Yapacak bir şey yok. Ee, yapacağın tek şey, eğer hala nakitte bir miktarın varsa almak. Çünkü şu an aldığın sana daha çok kazandıracak. Önceden aldığın değil. Burada bir hemfikir olalım. Peki o düşüşe yakalanmayan, karını alıp çekilen, köşede bekleyen ben ve benim ekibim gibi olan mantıklı, biraz daha mantıklı yatırımcı için arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle aklınızı karıştırmayın. Yok hodl yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Kendinizi harap bidap etmeyin. Yok seksen bine bu bir anda tak diye dayamayacak. Ya işte uçup gitmeyecek. Öyle bir şey yok. Öyle bir hayat yok. altmış beş bine bu zaten bakın tak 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 diye gelmedi. Bakın, bakın düşüşlere. Bak abi şurada bile ne kadarlık bir düşüş var. Görmüyor musunuz yani? Bakın şurada bile ne kadarlık bir düşüş var. Kesinlikle ve kesinlikle bizim temel amacımız öncelikle paramızı kaybetmemek. Paramızı kaybetmemek. O yüzden e, hafta sonunu bekleyeceğiz. Hafta sonu bir miktar alış yapacağız. Kesinlikle bu fiyatlardan bir miktar alış yapacağız. Sonrasında yüzde elli T L'de ya da U S D T paritesinde bekleyeceğiz. kırk bir bin seviyesi üzeri güvenli bölge. kırk bir bin seviyesinin üzerinde bir, bir günlük bir mum kapanışı olursa, dört saatlik demiyorum, bir günlük bir mum kapanışı olursa buradan artık alabiliriz. Tekrar ayıp boğa piyasasının başladığını söyleyebiliriz. Tabi duruma göre değişir. Şayet aksi durum olursa, altta kırarsa yirmi yedi bin yirmi sekiz bin seviyelerinden alacağız. Karımıza kar katacağız. Her iki durumda da kazanan biz olacağız. Yani diğer durumda hudul yapacağım diye strese girerseniz bu işin içinden çıkamazsınız. Zaten o hudul yapan YouTuber'lara falan bakın arkadaşlar. Elleri ayakları birbirlerine dolandı. Hani adamlar konuşmaları çok sertleşmeye başladı. Hakaretler, küfürler işitmeye başladınız. Ben duyuyorum ya hocam işte şu falan YouTuber şöyle konuşuyordu. Analiz şöyle konuşuyordu. Şu an böyle konuşmuyor. İşte üslubu değişti. Arkadaşlar kolay değil. İnsanlar çıkamadı. Ee, ve bu e, stres yani. Çok büyük bir stres. Bunun etkileri var. Size şimdi müthiş bir sürprizim var. Arkadaşlar e, uzun zamandır gen projeleriyle ilgili araştırmalar yapıyorum. Hepimiz, ben de dahil, bu piyasaya girmemizdeki en büyük sebep arkadaşlar zengin olmak. Başka bir şey değil. Yani paramıza para katmak, paramızı dörde, beşe, altıya, ona katlamak, otuz x yaptırmak, bu piyasadan ekmek yemek. Ama üç lira beş lira değil. Zaten öyle olsa gider gümüşe yatırım yapardık, altına yatırım yapardık. Ama biz kripto paraya yatırım yapıp kat ve kat kazanmak istiyoruz.
Size iki üç ay içerisinde otuz x, elli x ama minimum otuz x yapacak bir coin vereceğim. Ve bu bir ay veya maksimum üç ay içerisinde o otuz x yapacak. Ama bunun için çalışmalarımı sıklaştırdım. İnanın yeri geliyor dört beş saat uyuyorum. Belki iki saat, üç saat uyuduğum günler bile oluyor. Ee, zaten göz kapaklarımdan da belli oluyor. Yani bu gen projeleri zaten biliyordum. Hani bilmediğim bir şey değil de alıp köşeye attığım işte on dolar atıp on x, yirmi, işte yirmi x yapıp işte on dolara, yüz dolar, iki yüz dolara çektiğimiz var. Ama güvenmeden kumar oynuyorsun bir nevi. Öyle bir on dolar atıyorsun ya tutarsa diye. Size tutacak bir proje söyleyeceğim. Hep beraber kazanacağız. Sizin amacınız neyse benim de amacım o. Hiç burada reklam yapmadan onun, bunun, işte şu borsaya şöyle yapın, böyle yapın, o borsadan reklam yap, şu bunu demeden, sizin cebinizdeki paraya göz dikmeden sizinle beraber burada uçacağız. Sizler de buna şahit olacaksınız. Videoya abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, ben bu videoyu sizler izliyorsunuz diye çekiyorum. Eğer sizlerin izlemediğini ya da işte bu videonun tutmadığını varsayarsam videonun formatını değiştirmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Elinize sağlık arkadaşlar.